Lam harfi cerinin manaları arasında akibet ve sayruret manaları da zikredilmektedir. Estaizu billah. فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا. Ayet-i kerimedeki lam da bu şekilde tahriç ve tevil edilmiştir. Firavun ailesi Hazreti Musa'yı yerden aldılar. Ancak nihayet Hazreti Musa onlara bir düşman ve hüzün sebebi olacaktı. Ancak bazı alimler lamın böyle bir manaya vazını kabul etmezler. Zaten harf-i cerlerde mümkün mertebe çok mana zikretmek aslında marifet değildir. Bilakis bir lafzın çok manası olması bile asıl değildir. Dolayısıyla bir lafız için iddia edilen her bir mana ciddi manada ayrı ayrı ispat edilmesi gerekir. Zemahşeri'ye göre buradaki lam talil lamıdır. Ancak bir mecaz vardır. Şöyle ki kader perspektifinden baktığımız zaman Hz. Musa onlara düşman olacaktı. Dolayısıyla evet, Firavun ailesi Hz. Musa'yı yerden kaldırırken maksatları o bebeğin onlar için bir sevinç kaynağı olmasıydı. Ancak madem kadere göre nihayet Hz. Musa peygamber olacak ve onlara karşı mücadele edecekti, o zaman sanki bu neticeye hizmet mahiyetinde o netice gerçekleşsin diye Hz. Musa yerden kaldırmışlardı. Yine başka bir misal var. Araplar der ki lidu lil mevt, yani çocuklarınız ölsün diye onları dünyaya getirin. Evet, bir insan dünyaya geldiğinde hiçbir şey garanti değildir. Garanti olan tek şey ölmesidir. Madem ölmesi kaçınılmaz bir sondur, o zaman sanki ölmeleri için onları dünyaya getirmiş gibi oluyoruz. Dolayısıyla lamul akibe şeklinde ifade edilen lam aslında talil lamıdır. Ancak izah ettiğimiz şekilde bir mecaz söz konusudur. Vallahu a'lemu bis-savab ve ileyhil merci'u vel ma'ab.